Ben memnun değilim. Yanlış anlama, cebimde on liram oluyor. Şoka giriyorum, çikolata veya içecek almıyor bu, bu yazda. Bu sıcakta boğazımız kuruyor. Hani içecek alamıyoruz, öyle söyleyeyim. Korkarak harcıyoruz. Para var ama korkarak harcıyoruz.
Öğrenci misin?
Öğrenciyim. Millet ısmarlamaya geçti artık. Kendisi zar zor alıyor çünkü. İkram etmek eskiden güzeldi. İkram etmek. Zaten bizim milletimiz de hani ikram. Hani bunlar güzel şeyler. Yanlış olmaz.
İkram kalmadı. Bak ben bugün Ego'ya bindim. Bir tane yaşlı adam bindi. Kartı bitmiş. Elinde para. Kontur istiyor. Dedim ki al dayı. Al para da istemiyorum. Allah razı olsun de ama merhamet bekleme artık. Şimdi neden şikayetçisin abi sen? Çalıştığın yerde kaç para alıyorsun?
Saatli otuz iki lira abi.
Saat diyor. Kaça geliyor aylık?
Yemek yok. Yemek yok. dokuz bin lira diyelim.
dokuz bin lira. Ne abi masrafı?
Abi masrafım ne olacak? İzin, izinli günlerde ben Kurban Bayramı'nda babama yardım ettim.
Ev kiran var mı? Ne güzel. Baban ne iş yapıyor abi?
Babam benden bayram istedi. Memur.
Tamam ne güzel. Eviniz kendinizin mi?
Kendimizin.
Nerede oturuyor?
Şu an kredisini ödüyoruz.
Nerede oturuyor?
Mamak.
Ne güzel abi. Niye geçinemiyorsun abi? Niye bir şey almaya korkuyorsun?
Abi şimdi babam benden istedi. Biz eksiden gidiyoruz yani.
Tamam.
Paralar hep eksiden gidiyor.
Niye o duruma niye geldin? Nasıl düştünüz? Ev aldın.
Evet.
Doğru. Kredi ödüyorsun.
Evet.
Ne yapacaksın? Üç ekmek yerken iki yiyeceksin.
Evet.
Araba var mı?
Var abi. Arabayı hiç kullanmıyoruz.
Tamam.
Öyle söyleyeyim.
İhtiyacın varken kullanacağım. Başka ne abi? Gider defteri yaptın mı A dörde? Ulan bunlar nereye gidiyor bu paralar dedin mi?
Genç olarak mesela alıp, almak isteyip de alamadığın bir şey var mı?
Abi benim şu an motor yaşım tutuyor. Motor alamıyorum. Mo- bir motoru şey olarak görmeyelim, hani lüks olarak görmeyelim. Bir ulaşım aracı olarak görelim.
Yapacak bir şey yok abi. Hayaller Paris, yaşantı Türkiye.
Seni güldüreyim mi? Ben bilmem, kocam bilir.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Sizin beklentiniz nedir? Emekli maaşları açıklanmadı henüz.
Anam bilsem ne maaş aldığımı adama soracaksın. O alıyor benim paramı.
Yeterli mi?
Bilemiyorum, adama soracaksın. Ben bilmem, eşim bilir.
Eşi, eşinize soralım. Eşiniz nerede?
Burada değil, şu anda değil. Allah'a şükür başımızda ama şu anda yanımda değil.
Peki, teşekkür ediyorum.
Güldürdüm mü seni? <laughs> Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Vallahi ne diyeyim? İyi diyorum.
İyi mi oldu?
İyi oldu.
Emekli misiniz siz?
Emekliyim.
Gençler nasıl görüyor ekonomik gidişatı?
Gençler vallahi ekonomik gidiş- gidişatı göremiyor. Maalesef öyle bir sıkıntı var. Zaten artık doları bildiğiniz gibi yirmi altıyı buldu. otuza kadar yolu var bunun. Hani bundan sonra artık ne olur bilmiyorum. Allah kerim diyorum. Yapacak çok da bir şey kalmadı artık. Seçimi atlattık. İşte insanlar tercih etmek istediklerini tercih ettiler. Kimseye tercihinden dolayı yargılamak hani bize düşmez. Belli ki bir bildikleri var. Bunu tercih ediyorlar. Bizim burada asıl aramamız gereken suçlu e, muhalefet kesimi diye düşünüyorum ben. Çünkü artık yirmi yıl oldu. yirmi yıldır beceriksiz bir muhalefet var ve hala bu süreç devam ediyorsa, hala da diretiyorlarsa aynı kişiyi, ben burada suçluyu muhalefet olarak görüyorum. Çünkü vatandaş hiçbir zaman suçlu olamaz. İnsanların bir seçim tercihi var. İnsanlar buna göre seçimini yapıyor. Seçimini bu yönde kullandılar. Kimse kimseye suç, vatandaşı suçlayamaz ama ben suçu burada muhalefette görüyorum.
Değişim bekliyor musunuz muhalefet?
Kesinlikle. Değişim yüzde yüz bekliyorum. Güya bir değişim olacaktı. Bunun bir aydır haftasını yapıyorlar ama yapmadılar. Değişim iktidardan önce kesinlikle muhalefette olmalı ki iktidar devrilebilsin. Yerine başka bir iktidar gelsin. Muhalefette olmadığı sürece iktidarda asla bir değişim olacağını düşünmüyorum ben.
Kılıçdaroğlu çok tartışılıyor. Ekrem İmamoğlu ismi geçiyor. Kılıçdaroğlu sizce bırakmalı mı?
Kesinlikle bırakması lazım. Kılıçdaroğlu kendini demokrat diye niteledi. Herkes demokrat dede dedi, dede niteledi. Seçimden iki ay önce herkes laf ediyordu. Bir anda herkesin dedesi oldu. Ben anlamadım zaten. Artık değişmesi lazım diye düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu'nun zaten değişmesi lazım. Hani yerine kim gelir? Bu benim bileceğim bir iş değil. Parti içinde tartışılması lazım. İnsanların görüşünün alınması lazım. Ha benim gönlüm kimden yana derseniz benim gönlüm her zaman Muharrem İnce'den yana veya Mansur Yavaş'tan yanaydı. Fakat ikisi de olmadı. Artık bundan sonraki ilerideki süreçte ne yaşanacak bilmiyorum ama.
Yurt dışına gitmek istiyoruz diyenler çok çıkıyor röportajlarımızda. Sen ne söylersin?
Ben tıp öğrencisiyim, ilk senem. Ben mesela TUS'a burada girmeyi düşünmüyorum. Mezun olduktan sonra uzmanlığımı Almanya'da yapıp Almanya'da doktor olarak çalışmak istiyorum. Yani burada bir gelecek görmediğim için. Çünkü kimse istemez yani vatanını bırakıp. Benim çocukluğum burada, ailem burada, arkadaşlarım, geleceğim, her şeyim burada ama kimse isteyerek bırakıp gitmez ülkesini ama bize buna mecbur bırakıyorlar artık. Ve ben bırakmak istemiyorum ama elimde artık başka bir şans olmazsa mecburen gitmek zorundayım. Yani kimsenin de beni yargılamaya hakkı olduğunu düşünmüyorum bu tercihimden dolayı.
iki bin yirmi üçün ilk altı ayında bin üç yüz doktor başvurmuş yurt dışına gitmek için. Bununla ilgili bir tıp öğrencisi olarak sen ne söylersin?
Çok normal. Şimdi şöyle aslında sağlık eğitim olarak baktığımız zaman Türkiye çok iyi bir konuda diğer ülkelere nazaran. Yani yiğidi öldür hakkını yeme gerçekten. Sağlık eğitim bakımından bizim ülkemiz gerçekten yüksek, revaçta olan bir konuda. Fakat insanların doktorlara olan bakış açısı, doktorlara olan saygı ve otuz altı saat nöbet tutma süre, nöbet süreleri gibi çok ele alınması gereken konular var. Bir kere insanların önce zihniyetinin değişmesi lazım. Acillere gelen, hastane, muayenelere gelen şeyleri, hastaların değişmesi, zihniyetin değişmesi lazım. Bizim zaten primer gitme sebebimiz bu aslında. Bize olan saygısızlık. Biz gerektiğimiz emeği göremiyoruz. Yaptığımız emeğin karşılığını alamıyoruz. Bizim derdimiz bu aslında. Biz sadece emeğimizin karşılığını almak istiyoruz ki burada kalalım. Vatanımıza, milletimize hizmet edelim. Ama kimse bizi sallamıyor yani. Maalesef öyle durumdayız şu anda.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin.
Cadde T V takip et. En düşük memur maaşı yirmi iki bin lira.
Görüyorsunuz.
Emekli misiniz?
Görüyorsunuz. Henüz değil. Çalışıyoruz.
Pazar, market.
Çok güzel. Görüyorsunuz bak. Bak görüyorsunuz. İyi günler. Ne bekleyebiliriz? Tahmin edin. Siz tahmin edin.
Teşekkür ederiz.
Beklentilerimizi bulabiliyor muyuz? Beklemekle olmuyor.
Bin olsa ne olur bu pahalılıkta? otuz bin olsa ne olur ya?
Yetmez mi?
Yetmez yani. Ne, niye yeter ki pahalılık? Yani kötü değil yani. Ben bir emekliyim, E Y T emeklisiyim ama yine de e, çalışıyorum. Çalışmak zorundayım yani.
TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. En düşük memur maaşı yirmi iki bin lira oldu.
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 Oo, aferin.
Emeklilerinki açıklanmadı henüz. Neler söylersiniz?
Vallahi emeklileri dört gözle bekliyoruz. Ümidimiz yok fazla ama dört gözle bekliyoruz. Ama öbür memurlara çok sevindim.
Sizin beklentiniz ne? Emeklisiniz galiba.
Ben emekliyim. E, on beş bin olsun yani, hiç olmazsa yirmi iki hiç e, olmaz biliyoruz da o Cumhurbaşkanımız duysun. Sözünü tuttuğu için eme- şeye çalışanlara ona çok mutlu oldum. Ama emeklilerin de on beş bin olmalı.
Abi bence reis fazla vermiş. Bu millet azar. Vallahi bak fazla verdi abi.
Fazla vermişti. Neden böyle söylüyorsun?
Emekliye hele öyle bir para verilmez ya. Bu
Emeklininki açıklanmadı. En düşük memur maaşı.
işte ona da bir küçük yüzde on yedi bir de ona şey yap.
Siz çalışan mısınız?
Yok çok şükür emekliyiz.
Yani enflasyon öyle ama şeyler de pahalı yani. Durumlar da pahalı. Ben de emekliyim. Benim de emekli şeyim yükseliyor ama yani gittikçe her şey yükseliyor. Örneğin bir kontör bile kontör alıyorsun. Kontörlük telefon dört yüz yirmi beş lira paktak. Yani alacağın bir sürü şey yani. Aydan aya daha çok artıyor. Yani enflasyon daha çok artıyor. Maaşlardan daha çok artıyor.
Sizin beklentiniz nedir? Emekli maaşların ne kadar olmalı sizce?
Normal otuz olması lazım yani. Şimdi emekli maaşı da gerçi emekli geç olanlar oluyor da yeni olanlar zaten otuz falan var. Ama eski olanlar o kadar yok yani.
TÜİK enflasyon verilerini açıkladı.
En düşük memur maaşı yirmi iki bin lira oldu. Neler söylersiniz?
Ne kadar güzel. Enflasyon e, açıklandı. En düşük maaş memurun yirmi iki bin lira oldu. Acaba şimdi nelere zam gelecek ya? Peynire, yoğurda, domatese falan. Çünkü biz fırsatçı bir halk olduk. Şimdi devlet memuruna zam yapıyor. Koşarak hemen gidip onlar da zam yapıyor. Ya ekmeği yiyen de biziz. Aynı topraklarda nefes alıyoruz. Zammı yapan da biziz. İnsaf, merhamet kalmamış. Önce biz ahlakımızı bir düzeltelim. Şunu diyelim. Ben bu ekmeğe zam yaptım, peynire zam yaptım ama bu adama gelen zamla elindeki parayı alıyorum. Değişen bir şey oldu.
Onlar da şunu diyor, dolar artıyor işte ham maddede.
Abi bir şey gel abi. Yalan abi. Ne inek dolarla mı süt veriyor abi? Mayayı ineğin sütünden peynir yapıyorsun. Dolar mı koyuyoruz içine? Geçin abi o işte bahane onlar. Onlar hikaye. Biz kendimizi düzelteceğiz. Yok Fransa böyle demiş de yok İngiltere. Geçin abi. Bizim bizden başka şu anda düşmanımız olmamaya başladı.
Peki nasıl önüne geçilir bunun? Ne?
Abi yani bakacaksın zam yapmadan önce fiyat ne bu? Arka arkaya gideceksin. Geriye gideceksin. Bu zam nasıl yapılıyor? Niye yapılıyor? Bulduğun yerde devasa ceza yapacak, vereceksin. Avrupa'da öyle abi, adam diyor ki sen neye göre zam verdin ya? Gel bakayım diyor. Eğer doğruysan diyor eyvallah. Ama haksızsan diyor yakarım seni. Bizde yakma yok abi. Adama gidiyorsun ceza keseceksin. Adam vekil buluyor, bakan buluyor. Hop cezadasın. Biziz abi, bu, bu iş yapan biziz. Kimse kusura bakmasın ya. Ben geçenlerde tostu seksen liraya yedim. Ulan ekmek kaç para? Kaşar kaç para? Bunu da yapan hani ismi böyle güzel olan bir işletmeci olsa anlarım. Derim ki marka. Lan sıradan çay ocağı ya. Sana ne oldu abi? Biziz abi, hiç kimse kusura bakma. İsterse trilyon olsun memuru maaşı. Emin ol var ya herkes böyle elini yalar. Aha der ya ben peyniri diyor beş bin liradan satarım. Biziz abi, gezin dolaşın ya. Ben şunun farkına vardım ya. Herkesin kafelere gittiğimizde kafası yerde. Merhaba diyemiyor. TikTok'la uğraşıyor. E sonra siz caddeye çıkıyorsunuz işte diyorsunuz ki TÜİK zam yaptı. TÜİK bunu açıkladı. Ama adam umurunda değil ki. Aç kalıyorsun, cebinde paran yok.
Peki enflasyon verileri doğru mu açıklanıyor sizce? O da tartışılıyor.
Abi ne açıklarsa açıklasınlar. Şimdi cuma günü Müslüman oluyoruz ya namazda. Cuma'dan sonra bir bakacaksın adama. Onun vicdanında. O da ölecek abi. Şimdi Hristiyanlık var, Musevilik var, o var, bu var. Bir de İslamlık var değil mi İslam? Herkese bir sor, Muhammed'in kılıcını sallıyoruz. Oğlum o zaman dürüst ol lan. Dürüst ol ya. Hazreti Ömer ne demiş bir hadiste? Bakmayın demiş er kişinin namaz kıldığına. Bakın dürüst mü ticarette? Kendi kendini kandırıyor yani, Allah'ı kandırıyor, kendini kandırıyor. Senden beş lira fazla alıyor, zenginim diyor. Yok abi, dolar yükseliyor, ham madde yükseliyor. Niye abi biz ham madde yapamıyor mu bu Türkiye? Fabrika mı yok? Bir gezin ya bu ülkenin, ben her iline gittim. Sanayisine de gittim, iline de gittim, köylüsüne de gittim. Üçkağıtçılık yap, seksen liraya kaşarın kilosunu al. Gel Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de yüz elli beş yüze sat. Nakliye var falan var.
Mazot pahalandı, dolar arttı deniliyor.
Abi biziz la, sebebi biziz, başka kimse değil. Ben bu bayramda bir baktım piyasaya, herkes tatilde. Hani para yoktu. Hani ulan ekonomi kötüydü. Ulan adam
Ha şunu diyorlar, belli bir kısım gidebiliyor zaten. Yani Türkiye'nin yüzde kaçı gidebiliyor tatil?
yok abi, adam Adam deniz kenarında otel bulamıyorsa ya da parası yoksa arabanın içinde yatıyor, döşeğe seriyor. Tamam ben diyor tatil yap. O da bir masraf. Arabanın içinde yatmak masraf. Susuyorsun, su alıyorsun, tuvalete gidiyorsun. Tuvalet ücretli değil, hani ücretsiz değil. Yemek yiyeceksin, domates alacaksın. Abi sen gidebiliyorsun. Fakirlik nedir? Kapıdan dışarıya çıkamamak. İşte bu enişte dobloları falan var ya, hadi reklam olmasın. Çıkıyorsun abi, gidiyorsun ya. Ben şaşırmış durumdayım.
Para var Diyorsunuz siz?
Ağlama çok abi. Ağlama çok ya. Para var, ağlamak çok. Ben şaşırıyorum.
üç buçuk milyon kadrolu memur var. Aslında bu beş milyon da bir buçuk milyonun kadrosu yok. üç buçuk milyon içerisinde bu en az maaş alan kişi sayısı tahminen üç yüz dört yüz bin, belki beş yüz bine yakındır ama etkilenecek olan kısım dört yüz bin kişi civarında. Yani bütün memurların hepsi etkilenmiyor bunda. Buna söz verdikleri için mecburen yaptılar. Yani çok hükümeti zorlayacak bir rakam değil. Şimdi sekiz bin lira seyyanen vermişler. on yedide yüzde on yedi küsürde artış yapmışlar. Bu ama tüm memurlara yansımayacak. Bunlara mutlaka kademeli olarak aşağı doğru yansıyacaklar. Hepsi bu zamdan faydalanmayacak. Vermiş olduğu sözü tutacak ama hiç kimseye de bu rakamın tamamını yansıtmayacak.
Peki TÜİK verilerini nasıl buluyorsunuz? Bugün açıklandı üç doksan iki.
TÜİK şahane. Ben TÜİK'e hiç kimse inanmıyor, ben de inanmıyorum. Ben Galatasaraylıyım. Bir haber dinledim. Galatasaray sponsorluk anlaşmasında ilk defa Türkiye'de Türkiye'nin önünü açtı. Sponsora demiş ki TÜİK'le ENAG'ın ortalamasını bana yıl sonu alın demiş. Bu çok önemli bir şey. Bak kimse de yok bu. Türkiye'de daha hiç kimse bunu söyleyemedi. İkisinin ortalaması en azından en azından bunu söylemiş. Bu çok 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 güzel bir şey. Yani Türkiye ekonomisi için önerilecek en güzel bir şey. Galatasaray bunun önünü açmış. İnşallah bunun arkasından öbürleri de gelir.
Emekliler için ne bekliyorsunuz?
Ben bir şey beklemiyorum. Yani emeklilere işte yani diyecekler ki işte enflasyon otuz sekiz otuz dokuz çıktı. Size formüllerden sonra on dokuz, ondan sonra da işte çarptık böldük on yedi çıktı. on yedi elli beş çarpacaklar. on yedi bölü üçün içine Sayın Cumhurbaşkanı da bir refah payı koyacak. O refah partisi payıyla beraber otuz beş civarında bir artış yapacak. Bunu herkes sevinecek. Abi de düğün bayram yapacağız.
Son olarak ekonomik gidişatı nasıl görürsünüz Mehmet Şimşek başkanlığında?
Vallahi Mehmet Şimşek e, çok iyiydiyse niye anlaşamadılar daha önce? Bir onu sormak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı bir grup toplantısı yaptı. Daha bir tane daha yapacak. Daha bak yüzde on beş çok düşük bir rakam aslında açıklanan rakam. Faiz hep düşecek diyordu ya. İlk defa faiz artırdı ve bundan da netice alamadılar. Alsalardı dolar yükselmezdi. Kimse güvenmedi piyasaya. Çünkü on beş çok düşük bir rakam. Bu rakamı en az otuz sekiz kırk civarında olması lazımdı. Buna cesaret edemediler. Daha doğrusu yukarıdan korktular. Şimdi ikinci yirmi iki Temmuz'da yeniden bir rakam açıklanacak. Orada bu rakam, bu on beş rakam otuz civarına çıkacak.
Çıkartırlar mı?
Çıkacak, mecbur çıkacak. otuz otuz ikiyi falan bulacak. Yoksa o Londra piyasasından, Amerika piyasasından para bulmaları şansı hiç yok. Yani bu üç üç daha dört, bu, bu işi yapamazsınız yani. Bu, bu, hiçbir şekilde karşısında duramazsınız. İşte şimdi nasıl ne oldu? Ben bekliyorum Sayın Cumhurbaşkanı şunu nasıl bir açıklasa, bu artışları kim yaptı? Ben burada olduğum zaman kimse yapamaz demişti. Çok merak ediyorum ne söyleyecek. Öyle merakla bekliyorum.
Hiç geri adım atmamışlar.
Çok güzel, çok güzel. Yani o, o duruşuna hayranım. Bir ekonomist olarak insan durduğu yerde durmalı. Ama oldu. Bunu bir şekilde açıklaması lazım. Ama daha önce de böyle şeyler açıklamıştı. Bunlar mutlaka üstesinden gelir. Çünkü halleder onu, çözer.